Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Yani L P S Flower T V'ye. Bugün sizlerle birlikte yaptığım alışverişte aldığım şeyleri tanıtacağım. O zaman hadi başlayalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün videonun başında dediğim gibi yaptığım alışveriş, alışverişte yap, yaptığım alışverişte aldığım ürünleri sizlere tanıtacağım. O zaman hadi başlayalım. Bunların içerisinde birkaç, birkaç boncuk, bir poster, ahşap bir poster ve birkaç boncuk daha. Şimdi arkadaşlar boncuklardan başlamak istiyorum. İlk olarak böyle gülen yüzlü ve üzgün yüzlü boncuklarımız var. Evet arkadaşlar, sonrasında bu şekilde e, ahşap boncuklar var. Bunlardan bende yuvarlaklarından vardı. E, şimdi böyle kareli, kareli gibi kare tarzı olanlardan aldım. Sonrasında arkadaşlar bu şekilde böyle canlı renklerde, renklerde olan yuvarlak boncuklardan aldım. Bunların renkleri neon ve çok hoşuma gitti. Özellikle şu yeşil ve mavi. Aralarından sizin en sevdiğiniz rengi yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Sonrasında arkadaşlar böyle beyaz boncuğum yoktu. Ben de böyle beyaz boncuğum da olsun diye böyle minnacık beyaz boncuklardan aldım. İnci gibi böyle parıldıyorlar. Çok hoşuma gitti renkleri. Böyle pearl bir renkleri var. Parlayan yani yani. Bunlar da bu şekilde. Ve arkadaşlar son olarak boncuklardan böyle karışık karışık aldım. Bunları da hemen tanıtalım. Arkadaşlar bunların içinde sadece boncuklar yok. Sadece şey bir de böyle ee, tak boncukların şey bilekliklerin üzerine taktığımız şeylerden de var. Bu şekilde. Sonra burada daha değişik bir takma yöntemli var. Böyle ee, çıt çıtlı düğme gibi. Yine burada kıstırmalardan falan var. Ee, burada da o yine değişik yöntemli olandan. Sonra arkadaşlar burada benim Hazreti Fatma'nın eli diye geçtiğini bildiğim bir el var. Bu eli çok seviyorum. O yüzden bundan aldım bir tane. Sonra bir tane şu şekilde e, benim eşek olarak değerlendirdiğim ama bir sürü hayvana benzeyen bir düğme var. Bu düğme diyorum, boncuk. Bu boncuklar bu sıralar çok ünlüler arkadaşlar. O yüzden ben de almak istedim. Burada benim koala olarak <laughs> düşündüğüm ama kardeşimin e, şey kutup ayısı olarak şey yaptığı bir boncuk daha var. E, burada pembe bir kedi var. Bu çok tatlı geldi. O yüzden bunu aldım. Sonra burada da böyle fareye benzeyen bir şey var. Ama bunun ne olduğunu tam çözemedim. Yorumlara yazın.
Sonra arkadaşlar bu sıralar böyle ee, şey, adı neydi bunun? Anahtar. Anahtarla şey, bunun kilidi böyle çok ünlüler. Bunlardan iki tane bileklik yapmayı düşünüyorum. Ve bu anahtar bu kilide girebiliyor. Onu da başka bir shortslarda falan gösterebilirim isterseniz. Yorumlara yazın. Sonra burada bir tane kar tanesi var. Bu kar tanesi de çok hoşuma gitti. Bunlardan memnun kalırsam ee, bir alışveriş daha yaparım. O alışverişi de çekerim isterseniz, yorumlara yazın. Burada bir tane Yusufçuk var. Yusufçuk da çok tatlı bence. Yusufçukları çok severim. Burada da bir adet yıldızımız var. Bu da çok güzel. Ve bu sıralar acayip ünlü olan Haribo'lardan. Ee, bu Haribo'ları ben de çok seviyorum arkadaşlar. O yüzden ben de almak istedim ama ben simli aldım. Mavi de en sevdiğim renk olduğu için mavi aldım. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde paketli boncuklarım bitti. Şimdi uzun böyle iplerden olan boncuklarımı göstereyim. Arkadaşlar onlar da bu şekilde, hani şöyle hayvanlı göstermiştim ya. Onlardan bunlar da. Bu şekilde bunlardan telefon yan kılıflarının yanına takmak için şeyler yapıyorlar. Onlardan yaparım böyle. Bir tane de böyle e, çok tatlış renklerde, böyle pastel tonlarda olan renklerde olan bir tane var. Bu da çok hoşuma gitti. O yüzden bunu aldım. Bu ikisini aldım. Dediğim gibi mavi en sevdiğim renk. Ben de o yüzden mavi aldım bir tane de. Bu şekilde iki tane bunlardan aldım. Sonra arkadaşlar bu şekilde bir tane de Fridalı bir adet böyle e, ahşap bir e, poster tarzı bir şey. Bunu e, herhangi bir yere asabilirsiniz. Böyle Frida var, tacı. Burada Frida'nın adı yazıyor. Ve bence çok tatlı. Bunlardan e, birkaç tane daha gelecekmiş. Geldiği zaman da Harry Potter'ı almayı düşünüyorum. E, eğer kitap tanıtım videomu izlediyseniz Harry Potter'ı çok seviyorum. Oradan biliyorsunuzdur. Harry Potter'ı da geldiğinde Harry Potter'ı da alacağım. E, bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Daha fazla alışveriş videosu ya da tanıtım videosu izliyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Video içerisinde sorduğum soruları lütfen yorumlarla cevaplamayı unutmayın. Kanalıma abone olup link e, videolarımı e, sık, daha sıkça haber almak istiyorsanız, daha çok haber almak istiyorsanız bildirimleri de açabilirsiniz. Bugünkü videom bu kadardı. Görüşmek üzere.